Herkese merhabalar. Yeni bir koli açma videosunda daha tekrardan beraberiz. Bu kolim de dolu dolu olduğu için paylaşmak istedim. Müşterilerim bekliyor ama onları da biraz bekleteceğim. Ee, kolinin içeriğini herkesin görmesini istiyorum. Yaklaş istersen Canan. Şimdi güzel ürünler var ve güzel promosyonlar var. Biliyorsunuz katalogdan on puan toplayınca Aspir parfüm yirmi lira. Hem müşterilerimiz hem temsilcilerimiz bunu e, duysunlar. Her on puanı topladığınızda katalogdan Aspir parfüm yirmi lira. Aklınızda olsun. Ee, yine katalogda iki tane Full Speed altmış lira. Erkek parfümümüz çanta boyu çok satıldığı için sipariş verdim. İki tane Full Speed e, altmış lira katalogda. Normalde otuz beş lira kırk lira fiyatı bu arada, aklınızda olsun. Yine mask set indirimdeydi. Ee, devamını bulacağım bunun. Devamıyla beraber göstereyim. Mesmerize Red parfümümüz çok satılıyor. O yüzden yine sipariş vermişim. Ee, bunu da şöyle koyuyorum. Banyo köpüklerimiz çok satılıyor. Şu rengini istemişim. Bu lavantayla ve misk özü içeriyor. Ee, o yüzden özellikle istedim. Bir litrelerimiz çok tercih ediliyor. Yine yeni çıkan bir Aloha e, beyaz e, zambak içeren bir koku. Bu da şu an çok popüler. O yüzden bunu istedim. Bu da yine e, beyaz zambak içeren koku. Bunun içerisinde farklı kokular da var. Hindistan cevizi var, evet. Bu beyaz zambaklı. Beyaz zambağı çok seviyorlar. O yüzden de bunu istemişim. E, Luminata parfümümüz yeni çıktı biliyorsunuz. Çanta boyu da çıkınca hemen istedim. E, yine bu da altmış lira mı altmış beş lira mı öyle bir fiyat olması lazım. Hatta çanta boyu, evet.
Çanta boyu.
Bende de tester'ı var. Tam boyu pahalı gelebiliyor müşterilerime. O yüzden çanta boyu da istedim. Tam boyu da yine indirimli olarak bir sonraki kolimde belki isteyebilirim. Luminata'nın çanta boyu da çıktı bu arada. Herkesin aklında olsun. Şimdi yeni çıkan bir serimiz var. Ben örnek ürünlerden istedim bunu. Lavanta kokulu e, vücut losyonlarımız. Lavanta kokulu ürünlerimiz. Şimdi lavantanın özelliği böcekleri ve sinekleri kaçırıyor olması.
Evet.
Ee, özellikle yazın veya kışın da olabilir. Bunu sürdüğünüz zaman vücudunuza sinek, e, böcek konmuyor. E, şu ara sinek e, ısırıklarından çok rahatsızız. Ben de bunlardan bir tanesiyim maalesef ki. O yüzden lavanta kokulu ürünlerimizi sipariş ettim. Hatta bu sebeple lavantalı e, limon e, lavantalı kolonyamı da evimde her zaman bulunduruyorum. Şikayeti olanları hem güzel kokuyor hem de sineklerden, böceklerden uzak duruyor. O yüzden lavanta içerikli ürünlerimizi istemişim. Hatta el kremi var şöyle. E, dört yüz mililitre vücut losyonu. yedi yüz yirmi ve yine bu şekilde yuvarlak sevenler için istemişim. Lavanta kokulu ürünlerimiz. Bu makyaj çantasını çok sevdiler. Fırsattaydı, o yüzden istedim. Şu an elimde makyaj çantası kalmadı. Bu da çok şık bir çanta. Dışarıdaki makyaj çantalarından hem daha uygun hem daha şık bana göre. Rengi de hoş.
Şöyle göstereyim.
Ye ye.
Bayağı yanarlı dönerli. Işıltılı, en sevdiğim. Şöyle onu da koyacağım. Şöyle bir tarağımız var. Bu çok satılıyor. Saç ayırmak için şu ucu kullanılıyor. Bu tarafı ince, bu tarafı kalın. Elimde yok, o yüzden istemişim. Yine Aloha serisinin e, mini duş jeli ve vücut spreyini de istemişim. Vücut spreyleri dediğim gibi bu ara çok popüler. Bakıyorum başka ne var. Şimdi makyaj e, bazı ve e, aydınlatıcı istemişim. Makyaj bazımız yoktu. Uygun fiyatlı yeni çıktı. otuz otuz iki civarı diye hatırlıyorum. E, bütün temsilcilerimiz ve müşterilerimizin haberi olsun. Makyaj bazı kullandığımız zaman e, makyajımız daha hoş ve kalıcı olabiliyor. E, bu siparişti zaten. Şu an müşterim bekliyor. E, tek başına makyaj bazını kullanan e, arkadaşlar da var. Makyajınız daha kalıcı ve daha hoş duruyor bazda. Yüzdeki kusurları kapatıyor makyaj bazı. O yüzden istemişim makyaj bazını da. E, bir de aydınlatıcımız var. Biliyorsunuz bu ara çok popüler. E, bu da istenen ve talep gören bir ürün olduğu için istemişim aydınlatıcı. E, bu da otuz iki civarında bir fiyatı var. İki tane istemişim. Birisi sipariş zaten. Şöyle bunu da koyacağım buraya. Yine uygun fiyatlı fondöten istemişim. Bunların reklamını yapacağım zaten. Yaklaşık otuz lira civarında. Maalesef ki fiyatlar biraz arttı. O yüzden müşterimizi de düşünerek uygun fiyatlı ürünler getirtiyorum. Şöyle mask set var ama bunun kolonyası gelmemiş. Kolonyasıyla beraber şu an katalogda yetmiş lira. Kokusu da çok hoş bir parfüm. E, bu ara fresh yaz kokusu sevenler için özellikle iyi bir ürün. Bir tane daha vücut spreyi istemişim ayrıyeten. E, şöyle fırça setleri istemişim. Bu ara çok popüler. Makyaj yardımcıları bunlar. Şöyle işte fondöten fırçası, highlighter fırçası, allık fırçası, fondöten fırçası, ruj fırçası, e, far fırçası hepsinden istemişim. Bunların reklamını zaten resimlerini, görsellerini çekip duruyor, duyuruyor olacağım. İndirimli olarak satın aldım. Fiyatları şu an normalde e, minimum e, yirmi, yirmi beş, otuz civarı ama ben uygun fiyattan getirdim. Bunların reklamını zaten yapıyor olacağım. Şuraya bakıyorum. Burada ne istemişim? Evet, birisi far soruyordu bana. Umarım istediği renktir. Bu rengi çok soruyorlardı. Yani bu ara nude tonlar çok meşhur. İki tane istemişim. O, o, onu soran kişi de büyük ihtimal videoyu izliyordur. Bu rengi hemen koşarak gelip alacağını düşünüyorum. Diğer temsilcilerimizin de haberi olsun. Outlet serisinden aldım bu ürünü. Farlarımız pahalandı. Bazıları stokta yok. Ama şu an e, Outlet serisinde bu renk var. Bu rengi çok soruyorlar çünkü. Nihayet gelmiş.
Yine kabuki fırça istemişim, bir tane daha allık fırçası. Bir sürü ruj istemişim. Yeni çıkan rujumuz var. Krem Legend rujumuz. Reklamları da dönüyor. Ben bir tanesini açıp göstermek istiyorum. Hatta birkaç tanesini açayım. Şu an reklamları döndüğü için ve popüler olduğu için sipariş ettim. Gördüğünüz gibi çok şık bir e, ambalajı var. Öncelikle ambalajına bayılıyoruz. Renkler de şu şekilde elmas kesimli, profesyonel uygulama ve kalıcı bir ruj. Bu şekilde rengi. Görünüyor değil mi Can? Can? Şunu da gösterelim. Evet, nude severler için çok hoş bir renk. Özellikle kapalı bayanlar çok tercih ediyor bu tonları.
Genellikle kullanıyorum. Ne kadar onlar?
Çok belli olmuyor. otuz lira falan. Çok güzel rujlar. Reklamı da döndüğü için şu an o yüzden istedim. Reklamların dönen şeyleri illaki gelip soruyorlar bana. Bu da çok güzel bir ton. Bunu istemişim. Ee, bir de elmas kesim var. Elmas kesimden de bir tane istemişim. Bunu da göstereyim. Elmas kesimin özelliği kenarları böyle bu şekil olması. Bunu bu şekilde olduğu için kalem kullanmanız zorlaşmıyor. Kesimli olduğu için. Kalemsiz de çok rahat bir şekilde bu elmas kesim mat rujumuzu uygulayabiliyorsunuz. Bu da şu ara bayağı popüler. Kolim bu kadar. Bir tane de rimel gelmiş ama herhalde indirimden istemişim. Ee, inşallah bu da gider. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için. Kızlar size de teşekkür ediyorum destek olduğunuz, videomu çektiğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere.